Testosteron, bir erkeğin hayatını yönlendiren en güçlü silah. Kasalarının gücü, enerjin, odaklanman ve karizman onunla doğrudan bağlantılı. Ama mesele sadece fiziksel güç değil. Testosteron, içindeki savaşçının ateşi. Düşerse yaşamının her alanı yavaş yavaş düşer. Günümüz dünyasında erkeklerin çoğu farkında olmadan bu hormonu kaybediyor. Yanlış beslenme, tembellik ve hareketsizlik testosteronun düşmesinin başlıca sebepleri ve erkekler bunu fark etmeden sıradan bir hayata sürükleniyor. İşte bu yüzden sana testosteronunu doğal yollarla yükseltmenin en etkili yöntemlerini anlatacağım. Bir testosteronun gerçek gücü. Testosteron, bir erkeğin vücudundaki en güçlü hormon. Kas gelişimini, enerjiyi, odaklanmayı, özgüveni ve hayat karşısındaki duruşunu belirler. Ama bu sadece fiziksel güçle ilgili değil. Düşük testosteron, hayattaki bütün mücadelelerini yavaş yavaş siler. Enerjin azalır, karizman zayıflar, özgüvenin düşer ve motivasyonun kaybolur. İnsanlar bunu fark eder ve sen fark etmesen bile hayat seni geri çeker. Modern dünyada erkeklerin çoğu farkında olmadan bu hormonu kaybediyor. Yanlış beslenme, hareketsizlik, kötü uyku ve amaçsız yaşam testosteron seviyeni düşürür. Bugün sana doğal yollarla ve bilimsel olarak kanıtlanmış şekilde testosteronunu yükseltmenin yöntemlerini anlatacağım. 2. Beslenmeni güçlendir. Testosteron üretimi doğrudan beslenmeyle bağlantılıdır. İşlenmiş gıdalar, paketli ürünler ve şeker hormonunu düşürür. Bunu fark etmezsen gün boyu yorgun ve isteksiz olursun. Doğal proteinler, kaliteli yağlar ve sebzeler tüketmelisin. Yumurta, kırmızı et, balık, ceviz, badem ve zeytinyağı gibi besinler testosteron için yakıttır. Ayrıca çinko ve D vitamini seviyelerini yükseltecek besinler almalısın. Güneş ışığı, kabak çekirdeği hormon üretimini destekler. Unutma, sen ne yersen testosteronun da o olur. 3. Kaslarını zorla. Spor, testosteronun en güçlü tetikleyicisidir. Ağırlık çalışmak, kasları zorlamak ve temel hareketleri yapmak hormon üretimini artırır. Squat, deadlift ve bench press gibi hareketler erkekliğini güçlendirmenin temel taşlarıdır. Haftada en az 3 gün vücudunu sınırlarına kadar çalıştırmalısın. Her set, her tekrar vücuduna daha güçlü olmam lazım mesajı verir ve testosteron seviyeni yükseltir. Kas ne kadar zorlanırsa hormon üretimi o kadar artar. 4. Uyku düzenini koru. Testosteronun büyük kısmı gece uyurken üretilir. 6 saatten az uyuyan erkeklerde hormon seviyeleri ciddi şekilde düşer. Ekranlardan, yapay ışıklardan ve stres kaynaklarından uzak, sessiz ve karanlık bir odada uyumalısın. Derin uyku, hormon üretiminin en güçlü destekçisidir. İyi uyku, enerji, odak ve performans sağlar. Bir erkek uykuya yatırım yapmazsa gücünü kaybeder. Hazır yiyecekler, uykusuzluk, ekran ışığı, bunlar sadece seni yavaşlatmaz. Testosteronunu da sessizce düşürür. Ve testosteron düştüğünde sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da gücünü kaybedersin. Ama sabahları güne kısa bir yürüyüşle başlamak, kahveni içmeden önce birkaç set şınav atmak ve en önemlisi doğal ve temiz beslenmek. İşte bu küçük ama istikrarlı adımlar seni yavaş yavaş zirveye taşır. Günlük alışkanlıkların hormonlarını, enerjini ve hatta nasıl bir erkek olacağını belirler.
İstikrarlı bir rutin seni hem fiziksel hem zihinsel olarak keskinleştirir. Bu yüzden ne yediğine, nasıl uyuduğuna ve gün içinde neye zaman ayırdığına dikkat et. Çünkü testosteron sadece biyolojik bir mesele değil. O senin duruşun, özgüvenin, azmin ve karizmanın temelidir. Yüksek testosteron, daha net kararlar, daha güçlü bir beden ve daha etkileyici bir hayat demek. Düşük testosteronla yaşayan erkekler genelde farkında bile olmadan kendilerinin gölgesi haline gelir. Ama sen öyle olmak zorunda değilsin. Bugün kendine şu soruyu sor. Sıradan bir erkek gibi mi yaşayacağım? Yoksa bedenimi ve zihnimi yönetip güçlü bir erkek mi olacağım? Cevap sende. Ama şunu bil. Her şey bugünkü seçimlerinle başlar. Eğer bu yolda gerçekten yürümek istiyorsan ben buradayım. Bu kanal senin için hazırlandı. Abone ol, ekranda çıkan bir sonraki videoyu da mutlaka izle. Çünkü bu sadece bir video değil, bu dönüşümün ilk adımı olabilir. Kendine iyi bak ve asla sıradanlaşma.